Herkese merhabalar. Bugün Rust oynuyoruz. Bugün hep birlikte Rust'ta güzel bir başlangıç nasıl yapılır onu öğreneceğiz ve kendimiz de güzel bir başlangıç yapmaya çalışacağız. Sahilde doğduk, üzerimizde hiçbir şey yok. Bir server'a girdikten sonra ilk yapmanız gereken şey kendinize eşyalar edinmek. Peki bu eşyaları nereden edineceğiz? Gördüğünüz gibi etrafta böyle barrel'lar, kutular var. Kutuları da göstereyim. Şurada mesela bir kutumuz var. Şu an bu arada online bir serverdayız. Bu kutuları nereden bulacağız? Bu kutular genellikle yol kenarlarında oluyor ve bu tarz monumentlerde oluyor. Biz hemen birilerine yakalanmadan yol kenarındaki kutularımızı toplamaya başlayalım. Arabaların önünde böyle mavi kutucuklar olur. Bunların içinden düşük seviye araba parçaları ve scrap çıkıyor. Scrap oyunda en çok ihtiyaç duyduğumuz şeylerin başında geliyor. Bu sesi merak ediyorsanız Harbor'da gemi spawn oldu. Tabi başlangıç seviyesi oynadığımız için şu an böyle şeylerle çok ilgilenmemize gerek yok. Hop. Ve Rust dünyası oldukça tehlikeli. Bu tehlikelerden biri de gördüğünüz gibi ayılar. Peki ayılarla nasıl başa çıkıyoruz? Gördüğünüz üzere çok yüksek bir noktadayım. Yüksek bir noktadan atladığımda ayı direkt olarak kaçıyor. Ayılarla nasıl başa çıkacağımızı da öğrenmiş olduk. Bunun tabi bir bug olduğunu düşünüyorum. Kendim de internetten bakarak öğrendim. Böyle küçük taktikleri sürekli olarak uygularsanız, şuradan bir kendimize bandaj yapalım. Nasıl 5 tane yaptım merak ediyorsanız da mouse'un orta tuşuyla tıkladığınız zaman beşerli stack olarak bir şeyleri craft ediyor. Tabii sahilde birim var. Sahilde çıplak olarak doğduk. Burada çok yakınımızda yol olduğundan hemen bunları ben toplamaya başladım. Normalde ilk aramamız gereken şey bu cloth. Peki bu cloth nereden? Hop, bu gitmiş. Peki bu cloth nereden çıkıyor? Ne işe yarıyor? Cloth oyunda başlangıç seviyesinde en çok ihtiyaç duyduğunuz materyal. Yatak yapıyorsunuz. Bu şimdi şu an yapamıyorum. Sleeping bag yapabiliyorsunuz. Haritanın herhangi bir yerine koyduğunuz sleeping bag'lerden ise öldükten sonra tekrardan canlanabiliyorsunuz. Bunları da gösterelim. Bu bir yiyecek kutusu. İçinden yiyecek içecek çıkıyor. Bakalım neler var. Bir can of beans, bir de su çıktı. Bu mesela 4 can, 100 kalori, 25'te suyumuzu geliştirecek. Bunu hemen yiyelim. Tavsiyem, ilk başladığınızda bulduğunuz zırhları hemen giymenizi tavsiye etmiyorum. Mesela baktığınız zaman biz burada bir üst zırh bir de alt zırh bulmuştuk. Ancak eğer zırhı hemen girersek etrafımızda bizi gören diğer insanlar bizim zırhımızdan yola çıkarak diyecekler ki tamamen çıplak değil. Demek ki üstünde bir şey var. Üstünde değerli bir şeyler var diye düşünebilir.
Yolu toplamaya devam ediyoruz ki. Cloth elde etmek için haritada bulunan bu hemp fibers denilen bitkileri toplamamız gerekiyor. Buna tıklıyorum. Bana 10 cloth verdi. Bir tane daha tıklıyorum. 20 cloth verdi. Bakın bu sağdaki crafting kısmından kendime bir şeyler yapabiliyorum. Lootlamaya devam edelim. Üstümüz neredeyse dolu, bir silaha ihtiyacımız olacak. Normalde bu kadar üstünüzü doldurmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü kendimizi koruyabilecek bir silahımız yok. Haritaya şöyle bir baktık. Yakınlarda ne var? Bu üstümdekileri recycle edebileceğim. Lighthouse var yakınlarda. Lighthouse'a doğru mu gitsek? Gas Station'a mı gitsek? Gas Station'a gidelim. Birazdan gece olacak. Etrafta böyle şeyler görebilirsiniz. Bunlar beleş materyal. Mesela metal ore, ikisinden 100 metal ore çıktı. Metal ore'ları ise sonradan pişirip metal fragments'e çevirmemiz gerekiyor. Bu arazi de cloth açısından oldukça zenginmiş. Verdiği hemp seed'leri geri dikelim. Başkaları da faydalansın. Hızlıca gece olmadan önce kendimi koruyacak bir şeye ihtiyacım var. Kafamdan da şunu çıkarayım. Biraz daha az belli olalım. Evet, en azından hiç yoktan iyidir. Hiç yoktan iyidir diyelim. Burası decayed mi oluyor? Evet. Bu arada decayed ne demektir? Onu önce anlatalım. Rust'ta bir base kurduğunuz zaman o base zamanla çürümeye başlıyor. Peki bunu nasıl engelliyorsunuz? Base'inizin içerisine koyduğunuz tool cupboard'a, ki birazdan umarım bir base yapacağız ve göstereceğiz. Tool cupboard'ın içine materyal koyuyorsunuz diye mesela bu ev taştan yapılmış. Eğer taşın o tool cupboard'a taş koysaydı evi çürümeyecekti. Geceleri evet karanlık ama bir yerden bir yere gitmek için oldukça güvenlilik sağlıyor. Yani şu an daha az görünüyorum ya da biri yakınımdan geçtiği zaman hemen ondan kaçabilirim. Bu arada bir taktik daha. Şuradaki kırmızı, minik kırmızı ışığı hepiniz görüyorsunuzdur. O demek ki base'in yakında bir auto turret var. Var demek. Yani oraya yaklaşırsam oradaki auto turret beni vuracak. O yüzden oraya yaklaşmıyorum. Rust dünyası oldukça tehlikeli. O yüzden her hareketinizi, her adımınızı biraz hesaplayarak yapmanız gerekiyor. Yoksa çok kolayca ölebiliyorsunuz. Gas Station'a gittikçe yaklaşıyoruz. Şimdi ise üstümdeki zırhı giydim. Birileri bir ağaç mı kırıyor? Öyle bir ses duyduk. Zırhımızı üstümüze girdik. Şurada bir ağaç kırıyor. Ona biraz yakınlaşmaya çalışalım. Evet. Hiçbir şey göremiyorum ama sesini duyuyorum. Umarım siz de duyuyorsunuzdur. Çok yakında.
Burada hemen çok yakında. Burada. Göremiyorum. Ah. Evet, bu tarafa doğru gidiyor. Kovalasam mı bilemiyorum. Yakalayabilir miyim acaba? Yani uzak mesafe bir şeyim olsa çok rahat onu öldürmüştüm. Hop. Onun peşini bırakalım. Bu arada başlangıç için bulunabilecek en iyi yakın mesafe silahını bulduk. Çünkü Salvage Hammer hem taş hem odun toplayabiliyor. Kendimize bir yay ve ok yapalım. Şöyle bir içeri girelim. Burada hemen buradan scrap'imizi aldık. Canımız tam değil. Canımızı tümlemek için şuradan yemekleri toplayıp yiyelim. Biraz hızlı olmamız gerekiyor çünkü şu an birilerinin sesini duymuyorum. Henüz kimseler yokken bundan avantaj sağlayıp burada recycle işlemlerimizi yapalım. Oho, çok güzel oldu bu. Kendimize pump shotgun çıktı buradan. Gerçekten normalde çıkması çok düşük bir ihtimal. Bu bize büyük avantaj sağlayacak şimdi. Hemen recycle'ımızı yapalım. Recycle nedir? Hemen şöyle bir ışığı yaktıktan sonra anlatayım. Oyunda belli başlı monumentler var. Yani binalar, yerleşkeler var. Bu yerleşkelerin çoğunda şöyle görmüş olduğunuz gibi geri dönüşüm için makineler var. Yolda bulduğunuz, kutularda bulduğunuz bileşenlerinizi, components'larınızı buraya koyuyorsunuz ve onları geri dönüştürüyor. Scrap olsun, metal olsun, geri kalan işe yarayan her şeyi buralardan elde edebiliyorsunuz. Hemen şurayı bir kapatalım ve uzaklaşalım çünkü üstümüzde bu biraz kastı. Üstümüzde gayet fazla eşya var şu an. Bunları korumaya çalışalım. Şimdi kendime bir small stash yapacağım. Small stash ne işe yarıyor? Aa, çok panik şu an ya. Small stash şu işe yarar. Eşyalarınızı elime hemen craft işlemi bitince göstereyim. Small stash eşyalarınızı haritanın bir bölgesini saklamanıza yarıyor. Ben de eşyalarımın bir kısmını şimdi saklamak istiyorum. Burada da bir hemp fiber var. Normalde bunu gece koymanızı tavsiye etmem. Bir de kendimize yatak yapalım ki small stash'imizi bulalım. Stash'leri bulmak çok zor olabiliyor. O yüzden nereye koyduğunuza iyi bakın. Hatta mümkünse haritadan işaretlemeyi unutmayın. Mesela ben buraya haritadan işaretlemişim. Neden? Buraya koyabiliyorum. Small stash'i koyduk. İçine scrap'imi koyacağım. Metalimi koyacağım. Şu components'ı alacağım yanıma.
İçine ne koysam? Shotgun'ı buraya koyacağım. Şu an üstümde bulunan zırhı buraya koyacağım. Başka ne koyabilirim? Hızlıca bakalım. 20 tane de burada şeyimiz varmış. İpimiz varmış. İpi de koyalım. Aslında bunu da koysam çok işe yarardı ama neyse. Bunu da buraya şimdi saklıyoruz. Bunu sakladığım yere, yani bulunduğum kısmı hemen işaretliyorum ve sakladığım yere iyice bir bakıyorum. Baktığımda geri açılıyor. Tamam, her şey mükemmel şu an. Canımız full değil. Canımızı bir fullleyelim. Burada ne varmış? Burası, bu base bozulmuş görünüyor yapısı. Burayı bir kontrol etmek istiyorum. Bakalım öyle mi? Evet. Yeni başladığınızda map'i bir dolanın. Böyle şekli şuklu bozulmuş base'ler görürseniz oradan güzel loot elde edebilirsiniz. Şimdilik buradan bir şey çıkmadı ama. Çıkmadı mı? Evet. Şimdilik buradan bir şey çıkmadı ama birazdan buraya döneceğiz. O yüzden burayı bir kaydedelim. Mesela buranın çok az canı kalmış. Şimdi hemen biraz odun toplayalım. Odun toplamadan önce etrafıma bir bakıyorum ne var ne yok diye. Mesela şurada bir oyuna yeni eklenen, daha kolay toplanabilen bir odun parçacığı var. Oradan gayet kısa sürede fazla odun elde edebilirsiniz. Normalde bir... Aha, şurada kutular var. Bakalım burada ne var? Çok bir şey yok. Normalde bir ağacı indirdiğiniz zaman mesela burada bir ev yok olmuş. Kurtlar. Kurtlardan nasıl kurtulacağız? Kurt sesi gelmişken anlatalım. Burada bir şey var mı? Bir şeyler var ama bakamadım. Şu an bug'a girdi. Kurtu görebiliyor muyuz? Nerede kurt? Uzakta. Burada mesela bozulmuş bir ev var. Bu bozulmuş evler dediğim gibi bu bizim tool cupboard'ımız, alet dolabımız. Base'inize yeteri kadar materyal koymazsanız base'iniz zamanla çürüyor demiştik. Mesela burada bir alet dolabı var ancak etraf yıkılmış. Neden? Çünkü bu alet dolabının içinde base'in tamamına yetecek kadar taş, materyal yok demek ki zamanla çürümüş gitmiş. <clears throat> Evet, odun toplayacaktık. Odun toplayalım. Şurada bir kurt var. Kurta bir sıkalım. Sıkamadık. Bir daha sıkalım. Sıktık. Öldü mü? Ölmedi. Yere düştü. Ne yiyordu ki o? Bir domuzu öldürmüş. Oo, yıkıldı burası. Gözlerimizin önünde yıkıldı gitti. Geri kalan da geriye bize kalan bir şey yok. Burada bir domuz ölüsü var. Domuz ölüsünü nasıl toplayabiliriz? Elimizdeki hammer'la vuralım bakalım ne çıkacak. Deri çıktı. Et çıktı. Cloth çıktı. Hayvan yağı çıktı. Hayvan yağı önemli. Fırın yaparken hayvan yağına çok ihtiyacımız olacak. Çünkü hayvan yağından yakıt yapıyoruz.
Da yapalım mı? Low grade fuel oyundaki hemen hemen her şeyin yakıtıdır. Buradan mesela elimdeki tüm hayvan yağlarıyla low grade fuel yaptım ki birazdan bir ev kuracağız. Orada furnace'a ihtiyacımız olacak. Bir building plan ve bir hammer yapalım. Şu ana kadar her şey sessiz sakin yolunda gidiyor. Genelde Rust böyle gitmez. Bakalım birazdan ne olacak. Bu ev açılmış görünüyor. Aa, evet. Az önce birazdan burası çürüyecek dediğim ev açılmış. Hemen bir içine bakalım, bir şeyler var mı? Bize uygun. Bize uygun bir şeyler yok ancak burayı ele geçirebiliriz. Şu an şöyle bir şey yapacağım. Burada bulduğumuz evi geçici olarak alıyorum. El koyuyorum. Geçici olarak burayı biz base'imiz yapalım. Sonrasında bir base kuralım ki şu ana kadar elde ettiğimiz eşyaları, materyalleri kaybetmeden oynayalım. Şuraya bir wall frame koydum. Wall frame koymamın sebebi, bunu hemen güncelliyorum. Çift kapı koyabilmek için öncelikle wall frame koymanız gerekiyor. Bunu koyduk. Kapımızı da kilitledik. Burada zaten wall frame varmış. Hemen buraya da bir çift kapı koyuyorum ve kilitliyorum. Nerede oynuyoruz onu göstereyim. Reddit.com r play rust EU main server'ında oynuyoruz. Şu anda 173 kişi var. Server'ın da 3. günü, yani server wipe'landıktan sonra 3 gün geçmiş. O yüzden eski base'ler çürümüş. Oynamayı bırakanların base'i. Burada ne varmış? Bu base'i de kendimize alabiliriz. Dediğim gibi eğer server'ın ilk gününde oynamıyorsanız etraf sürekli böyle sizin alabileceğiniz yerlerle dolu oluyor. Stash'i tam olarak nereye koyduğumuzu hatırlayamadım. O yüzden stash bulma taklidini yapacağım. Hem sizde de göstermiş olurum. Bir building plan yaptım. Bu building planle stash'i koyduğumu düşündüğüm bölgeye bir foundation yapıyorum. Eğer stash bu bölgenin içindeyse birazdan içindekiler yerden yukarı doğru çıkmalı. Oyunda böyle bir bug var. Bu bug'ı da siz kendi yararınıza kullanabilirsiniz. Stash'imiz de buradaymış. Aldık. Tekrardan odun toplayalım. Dediğim gibi Rust'ta hızlı bir başlangıç yapmak istiyorsanız ve oyunu solo oynuyorsanız yapmanız gereken iki temel şey var. Bir, bulduğunuz eşyaları, bulduğunuz materyalleri hızlıca recycle etmek, geri dönüştürmek ki ana ham maddelere, fazla fazla ham maddeye çok başlangıçtan erişimimiz olsun. İkinci olarak ise etrafta daha önce birilerinin base'i olan ama zamanla çürümüş, içerisi açılmış base'leri, evleri bulmak, buradan avantaj sağlamaya çalışmak. Mesela biz birkaç tane öyle yer bulduk ama içinden güzel bir eşya bulamadık. Birine yerleştik kısa vakitli olarak.
Normalde oyuncuları Rust'ta en çok zorlayan şey eşyalarını korumak, savunmak. İlk başta mesela iyi birkaç eşya buluyorsunuz. Ancak bir base'iniz olmadığı için yolda öldüğünüzde tüm her şeyiniz gidiyor ve sıfıra düşüyorsunuz. Mesela biz şu an burada hayatımızı kaybettik diyelim. Neyimiz var? Bir base'imiz var. İçinde bizi tekrardan başlatabilecek gayet iyi sayılır materyallerimiz var. Mesela bir kontrol edelim. Şu an güzel odunumuz var, taşımız var. Base'i kurmak istediğiniz yeri iyi seçmeniz gerekiyor. Mesela ben burada gaz istasyonunun yakınına kurdum ki yollarda bulunan kutuları açtığımda, oradaki barrel'ları kırdığımda içinden çıkan eşyaları hızlıca geri dönüştürebileyim. Biraz yakın olsun. Şu an küçük bir base kurmak için yeterli materyalim var diye düşünüyorum. O yüzden bu materyalleri kullanarak şimdi küçük bir başlangıç base'i inşa edeceğim. Building plan'ı elinize aldığınızda buradaki mavi şey böyle mavi bir gösterge çıkıyor. Bu göstergeyi kullanarak inşa edeceğiz. Bir, bunu koyalım. Bu bizim foundation'ımız. Yani base'imizin temeli. Ben şimdilik böyle 4 kare bir yer yaptım. Etrafını duvarlarla kapatıyorum. Ve buraya da bir üçgen foundation alıyorum. Buraya koyuyorum. Bunun sebebini şimdi anlayacağız. Bunun bu tarafına bir duvar koyuyorum. Hop, onu yanlış yaptım. Ya, kırmak için önce şunu koymam lazım. Tool cupboard'ı önce koyayım. Bu bana building privilege verdi. Burada artık bir tek ben inşa edebiliyorum. Burada niye üçgen foundation koymuştuk? Çünkü burada bir hava kilidi yaratacağız. Bir kapı daha yapalım. Her şeyden önce ise çatımızı kapatıp evimizi taş ile güvenceye alalım. İlk önce foundation'ı yapmanızı öneririm update etme konusunda. Çünkü burası kırıldığında etrafta kırılıyor. Eğer sizi izleyen biri varsa base yaparken base'inizin dışında birileri sizi rahatsız ediyorsa hızlıca duvarları yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü genellikle aşağıdaki foundation'a vurmak çoğu insanın aklına gelmiyor. Taşımız bitti. Odunla devam edelim. Odunumuz da bitti biraz. Biraz şey kaldı. Kapımıza kilidi yerleştirdik. Şimdi böyle kare bir alan var. Şimdi bu kare alanı en efektif şekilde nasıl kullanabiliriz? Mesela ben şimdi burayı daha efektif hale getireceğim. Başlayalım. Peki base'imizden ne istiyoruz? Benim şimdi öncelikle aradığım şey depolama alanımın olması. Çünkü gördüğünüz üzere monumentlere oldukça yakınım. Buralardan bir şeyler toplayacağım. Bunları nereye koyacağım? Temel derdim bu.
Bir de güvenlik. Güvenlikli olması lazım. Şimdi dışarıda iki kapımız var. Hemen ilk kapıyı açtığımızda dışarı ulaşmıyoruz ki ilk kapıyı açtığımızda hemen dışarıda biri varsa içeri girip bizi öldürüp her şeyimizi alamasın. Bu kapıları da odundan metale çevirmemiz lazım. En kısa zamanda bu kapılar iki molotof kokteyli ile çok rahat şekilde kırılabiliyor. Öncelikle yapmak istediğim şey, bakın buraya bir yarım duvar koyuyorum. Onun üstüne bir çatı inşa ediyorum. Sonrasında bu yarım duvarı kırıyorum. Bu yarım duvarı kırdığında bana ne verdi? Bana bir raf verdi burada. Bunu hemen güncelliyorum. Burada artık üstüne bir şeyler koyabileceğim bir alanım daha var. Sonrasında bu alanın bu kısmını duvarla kapatıyorum. Ki hatırlarsanız kapımız bu taraf. Birisi bize kapımızdan girip öldürmeye çalışırsa burası onun için kapalı olacak. Sonrasında buraya bir wall frame koyuyorum. Şu anda demirimiz yok. Onun için tahtadan bir kapı koyuyorum. Yani böylece 3 kapımız oldu. Tam buraya ve buraya. Evet, kapılarımızı yaptık. Bir kapı buraya, bir kapı da buraya koyuyoruz. Gördüğünüz üzere her yer kapı oldu. Fazla kapı koymamızın sebebi ise eğer birileri evimize saldırmak isterse onların önüne olduğunca fazla engel çıkarmaya çalışmak. Hemen eşyalarımızı yerleştirelim öncelikle. Şimdi bize demir lazım. Yoldan toplamış olduğumuz materyallerin geri kalanını geri dönüşüme gönderelim. Etrafı da kontrol edelim. Bizim geri dönüşüm işlemimiz sürerken eşyalarımızı alalım. Evet, tekrardan sabah oldu. Gece öldük. Öldüğümüz anda kayıt bir kesildi ama devam edelim. Sorun değil. Tekrar base'imizdeyiz. Tekrar çıplağız ama şükür ki eşyalarımız evimizde güzelce bizi bekliyordu. Tekrardan bir yay ve ok yapalım. Güzelce zıplayıp buraları kontrol edelim. Bakalım neler var. Oo, kutular var. Hepsi de boş. Neyse, burası çürüyor. Çürüme süreci devam eder. Sonradan şurada biri var. Oo, direkt. Biri daha var. Selam, merhaba. Hayır. Hayır. Selam ya. Hiçbir şeyinde yokmuş. Yani nasıl oldu ki?
Birini duydum. Evet, burası kasaphaneye döndü. Sende ne varmış? Seni bir diyelim. Başlangıç aşamasının ufaktan sonuna geliyoruz. Hop, şurada biri var. Umarım silahın yoktur diyelim. Biri mi var, hayvan mı var? Evet, biri var. Onu bir kovalayalım, sonra ne diyeceksem diyeyim. Umarım bizi görmeden ona yaklaşabiliriz. Birini kovalarken etrafa da bakmayı unutmayın. Mesela şu. Şu an ben ona çok fazla odaklansam ve yanımdan yöremden birileri gelse onu kaçırabilirim. Hatta daha kötüsü ölebilirim. Ve birini kovalarken direkt olarak şöyle ben arkama döndüğüm zaman iki taraftan da en arkayı biraz zor görüyorum. Şöyle direkt 12 yönünden kovalamaya çalışın. Tabii arkasına bakmayan biri ise daha kolay olacaktır. <clears throat> Bir hata yapmasını bekleyeceğiz tabii. Herkes aynı hızda koştuğu için hatasını yaptı. Ben de hatamı yaptım. Evet, öldürdük. Oo, bir seçil var. Çok iyi şu an. Mesela arkamdan onu kovaladığımı fark etmediği için onu rahatça öldürebildim. Çok silahın var mı?
Стреляй. Да не бей меня, я тебя сфоткаю.
Rusları kovalıyoruz.
Убивай, no, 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 no. Сука тупая. Фотку отдай. Пожалуйста.
Burada biri var. Onun peşinden gidelim, ne olur ne olmaz. Köşede bekliyormuş. Oh, I don't have anything diye bağırıyordu. White Falcon. Hey, you have something, liar. Bye bye. Bu başlangıç rehberi olarak sayabiliriz. Birlikte nasıl ilk adım atılır onu öğrendik. Tabii daha yüksek seviyelere çıkabilmek için farklı taktikler izlemek gerekiyor. Ben burada en garanti yolla lootunuzu koruyabileceğiniz bir yeri, şuradan sıkış devam ediyor ama neyse diyelim. En garanti yolla lootunuzu koruyabilirsiniz. Şuraya yeni bir ev yapılmış bu arada. En garanti yolla lootunuzu nasıl koruyabilirsiniz? İlk başlangıç nasıl yapılır? Rust'ın basit mekanikleri nelerdir? Onları göstermeye çalıştım. Eğer istek arzu gelirse devamını da yapabiliriz. Şimdi kapılarımızı açalım.
Videomuzu bitirirken bu base'i de birine bağışlamış olalım. Bakalım neredeyiz? V7 V7 free base diyelim.
Free.
Evet, şu an base'imizi birine veriyoruz.
What? This is free base? Free base?
Yeah, that's free base, free for you.
Oh my god! Oh my god! It's so loaded, it's so loaded. Oh,
Congrats man. Şu an onu öldürebilirim direkt ama hiç uğraşmayacağım.
thank you so much.
Cebinde bir de satchel'la gelmiş. Yani şu an onu free base deyip kandırıp öldürseydim büyük kar edecektik. Okay, now kill me man, kill me, kill me. Okay, do it.
Are you sure?